Daha gelmedi. Biz hazırlığımızı yaptık. Görüşürüz ona göre orada, oradan başlayalım. İki güzel böyle koymuşlar buraya.
Sayın Bakanım şey, geçmişin kilerleri gibi düşünün.
Evet, ne?
Bazılarının içerisinde toprak var. Onları da sulu eleme yöntemiyle bir eleyeceğiz. Güzel bir depolama alanı. Çok büyük. Türkiye'deki en büyük örneklerden birisi bu. Bu sene çıkan sapan tanelerimiz kalıptan yeni çıkmış vaziyetteler.
Hmm.
Yani üretimin kalede yapıldığını gösteriyor bu.
Evet. Ha, öyle mi?
Şu terazi kolumuz. Bu spesifik bir buluntu Sayın Bakanım.
Evet. Ha, öyle mi? Değerlendirdiğimiz zaman hacim olarak ne kadar yer tutar?
Vallahi şöyle söyleyeyim Sayın Bakanım, sekiz dokuz bine yaklaştık buluntu olarak. Mesela bunların hepsi çok değerli.
Beton dediğimiz.
Evet.
Aynen.
Bakalım bu da bu yıl geldi. Bir oğlak kafası.
Ha. Evet.
Ee, keza şu kap gibi düşünün.
Evet.
Ee, bu ağız bölümü. Bunun gövde bölümü de burada.
Evet. Evet.
Şöyle devam ediyor.
Hı hı.
Restoratörlerimiz
Burada küçük bir altın yaldızımız var ee, bakanım.
Evet. Hı.
Büst bölümü. Bu da Dionysos'un büst bölümü.
Evet. Evet.
Boyalı.
Tabii gördüm. Hı.
Megaralarımız var. Bezemeli.
Hı.
O dönemde onarılmış kaplarımız.
atılmamış, kurşunla onarmışlar Sayın Bakanım.
Ha. Ona yapmışlar. Yüzleri var.
Evet.
Hı hı, şuradan içecek dolduruluyor e, ritüellerde.
Evet. Evet.
Bu kısımdan damlatılıyor.
Hı.
O tören esnasında Tanrı'ya e, en özel bir içecek olarak bu kabı kullanıyorlar.
Hı hı. Hı. Evet.
Kulak sondası bakalım, tıbbi
Evet.
Öyle mi?
bir malzeme.
Allah Allah.
E, bu da çok önemli bir veri.
Kulak tıkanıklıklarını falan
Bu yıl
Ha.
açmak için.
bu yıl çıktı ve tıbbi malzememiz olarak bu ikinci veya üçüncü olması lazım Umut Hocam.
Evet. Zaten Mitridates de biliyorsunuz e, aynı zamanda şeyin toksikoloji konusundaki de en önemli panzehirleri ortaya çıkaran kişi.
Panzehirleriyle. Hı hı.
De yardımcı olursanız da istesek ona göre.
Kale burayı bir küçük bir müze olarak kullanabilirsiniz.
Buraya Ha.
Kutsal sunum kabımız. Bu ördek şekillidir.
Evet.
Bu bir sakal e, Bakan Bey.
Evet.
Bir mask parçalarımız oluyor.
Evet.
Dionysos dediğimiz.
Dionysos.
Ayrı bir yerde galiba.
Tabii tabii her yıl
Tabii tabii.
Evet.
e, geliyor yani.
Ayrı. Gerek yok, ben de yardımcı olayım. Tamam. Harikulade bir yerde bulunuyoruz önce. Gördüğünüz gibi bütün ordu ayağımızın altında. Muhteşem bir yer. Demek ki burası bizden önce de çok zevkli insanların yaşadığı bir yer olarak ortaya çıkıyor. Ee, Kurul Kalesi'ndeyiz. Burası hem bir yerleşim merkezi hem de askerlerin bulunduğu, e, ailelerle birlikte yaşadığı bir yer. Ve milattan önce ikinci yüzyıla rastlıyor. Buluntulardan bunu anlıyoruz. Mitridates, İmparator Mitridates zamanından e, ortaya çıkan, kullanılan bir yer. Burada çok güzel, çok önemli eserler bulduk. Kibele heykelini bulduk. Dionysos'la ilgili heykeller var. Ee, onun dışında küpler var. Ee, silah parçaları var. Ee, bunlar tabii o dönemin en gelişmiş ürünleri. Bunları <clears throat> şimdi bir kazı evinde topluyoruz. Bunların bir kısmı e, aynı zamanda İstanbul'da e, bulunuyor. E, Arkeoloji Müzesi'nde. Onları e, aynı zamanda replikaları çıkarılıyor ve bunu hizmetimize sunmak üzere e, çalışmalarımızı yapıyoruz. E, şimdi bundan sonra üzerini kapatacağız çatıyla. Bununla ilgili bir proje geliştiriyoruz. Tıpkı Göbekli Tepe gibi e, burada da e, muhteşem bir eser ortaya çıkacak. Buranın bir başka güzelliği de e, tespit ettiğimiz çok büyük kayalıklar var. Yani manzarasıyla birlikte, aynı zamanda formasyonuyla beraber, e, jeolojik yapısıyla birlikte çok önemli kayalar var. Bu kayaları da e, aynı zamanda dağcılık sporunda değerlendirmek istiyoruz. E, dağcılık sporu yapan e, insanlar için, gençler için çok güzel bir çekim merkezi olacak. İşin hem arkeoloji boyutu, Kurul Kalesi'yle, hem spor boyutu, kay- Kurul kayalıklarıyla ve aynı zamanda da işin kültür boyutuyla birlikte burası büyük bir turizm merkezi haline de, kültür ve turizm merkezi haline geliyor. Bu bakımdan e, Büyükşehir Belediyesi'miz de buraya kazıları yaparken hem işin ekonomik boyutunu hem de tek, e, teknik desteğini sağlıyor. Dolayısıyla e, büyük bir çekim merkezi. Karadeniz'deki ilk e, sistematik bir şekilde yapılan kazı burası. Yani tarihi kazı. Yani genellikle Karadeniz'in tarihi yönü pek incelenmemişti. Ordu'da hem bu eserler ortaya çıkarak hem de e, bulduğumuz diğer ürünlerle birlikte bunu e, aynı zamanda yorumlamaya çalışıyoruz. Analizleri yapılıyor. Uluslararası anlamda da büyük e, bir ilgi var <laughs> bilim adamları tarafından. Buranın tarihinin çözülmesi çok önemli. Çünkü ihmal edilmiş bir bölgeydi. Buraya özel bir önem veriyoruz. Dediğim gibi hem kültür, hem arkeoloji, hem tarih, hem de aynı zamanda sporla birlikte turizmin alt ögeleri olarak toparlanıyor burası.